Galiba bir tane istavrit bindirdik arkadaşlar. Bakalım gelsin. Levrekse sevinirim.
But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine.
Galiba bir tane istavrit bindirdik arkadaşlar. Bakalım gelsin. Levrekse sevinirim. Levreğe benziyor. Evet, küçük bir ispendek.
Levrek.
<laughs>
Avladan değil mi?
Bu eşek sıpasıymış.
İyi iyi. Sen iyi oldu yani. Olmasa
Hiç olmazsa balık gördük abi.
Ee, ben her gün geliyorum zaten. İyi at çıkar da at devam et yani.
He, öyle yapayım bak.
İstavriti alırım, o ayrı.
Yani şu hayvanın güzelliğine bak. Büyüsün bu ya. Hadi bakalım. Küçük levrekçik. Git yoluna.
Belki aldın işte ne?
Aldım aldım. Hadi bay bay. <laughs> Evet, balığım levrek ama kofana içinde deneme yapacağım. Kamışım her ne kadar L R F kamış olsa da biraz maceraya kimse hayır diyemez sanırım. Tatlı su çıkışını atıyorum. Dalarlıyla başladım. Sabah silikon attım. Bir adet balığımız geliyor. Küçük bir levrek. Levrek mi istemiştin? Burada levrek var. <laughs> Canı yanmış olsa gerek. Kötü girilmiş. Umarım kurtarabilirim. Evet. Yavaş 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 yavaş. Hah. Hadi bay bay. Kurtardım. Orada büyükleri de var. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar merhaba. Biraz önce bir fırtınadan sağ <laughs> kurtulduk. Kamp yaptığımız yerde şiddetli bir yağmur, rüzgar. Yaklaşık bir, bir saat oldu duralı. Madem fırtına durmuş, biz de denize bakalım dedik. Nefis bir deniz.
Ki alırız.
Çok güzel. Hadi. Bakalım kalamarları alabilecek miyiz? Hadi fark edin şunu. Hadi fark edin. Hadi fark edin. Bıraktı. Aldım. Bakın kalamarımız. Allah, akşama kalamar var. Burak şunu tutsana. Onları da almam lazım.
O yüzden diyorum ya çabuk at diye. Ya ben de atayım ya.
Kaçıyorlar ya. Niye kaçıyorlar? Aldım. Kalamar iki. Saç abi mürekkebini. Saç sen. Heh. Tatlı. Bırak abim.
Bak bunları doğrayacağım restoran.
Varsa baraküda da alır bu. Lan bir şeye takıldı. Emmi aldım.
Aldın aldın.
Daha düşerken aldım. Oo.
Bak bakayım neymiş o ya.
Vallahi çok büyük bir şey değil ama geliyor.
İster mi?
Oo. <laughs>
Kepçe ister mi?
Anlamadım.
Kepçe.
Kepçe istemez.
O bence sarı kuyruk.
Geliyor bak.
Ha gördüm.
Oo, baraküda veya büyük bir zar şey.
Oo.
Zargana dev gibi. Emmi kepçe ister bu. Yaklaşınca delirecek.
İster ister.
Oho! <laughs> Çok keyifli bir şey olacak, video olacak eğer kaçmazsa. Kafam gibi. Ya, yaklaşınca delirecek abi o.
Sağa çek abi.
Yaklaşınca delirecek.
Sağa çek, ben kepçeyi aldırdım.
<laughs>
Üste doğru biraz çıkar.
Geldi. Geldi ama son hamleleri bu, bunun manyak oluyor, dikkat et. Abi çok büyük bu hayvan.
Getir abi, getir getir getir.
<laughs>